Yaşıyoruz ama bulamıyoruz yavrum. Hiçbirimiz de bulamaz. O kadar uğraşıyorsun, yok bir şey. Hep yobazların elinde. Bizim de bir şey yok. Hiç değişen bir şey olmadı. Yine aynı acı. Aynı acıyı da yaşıyoruz. Bulunmuyor ki. Otelin yanındaydı Cafer'i Çakmak. Orada öldü, yok dediler bize. Halbuki otelin yanındaymış. İsteseler bulurlardı. İstemiyorlar yavrum. Bu başımızda bir tane şey var, tek adam, o yapıyor.
Ne hissediyoruz? Onlar ölmedi, yaşıyorlar ve ölene ben de yaşatacağım. Her zaman buradayız, naletliyoruz yakanları. Nalet olsun, nalet olsun. Tabii ki yaşıyorum. 6 yaşından beri Aleviyim. Alevi yoluna düşkünüm. Cemlere giderim. Her yere giderim. Buraya geliyorum ve geleceğim dönence. Tekerli sandalyeyle geleceğim, yine geleceğim. Nalet diyoruz yakanları. Yakmayanlara bir şey demiyoruz, yakanları. Önceden bir duyduk, bir kişi yakalandı dediler. Zaten kanser olmuş dediler ama bilmiyorum ne doğru ne yalan. Kökü biter mi? Yezid'in kökü biter mi? İmam Hüseyin'i Kerbela'da şehit edip top oynamadılar mı? Yezid'in kökü bitmez. Önemli olan insanlılık. Alevi Sünni diye bir şey yok. Yobazlar yaktılar, diri diri yaktılar. Hiç olmadı. Ne olacak ki? Açıklandık, daha çok geliyoruz. Geleceğiz de. Örgütlendik. Aleviler ölmedi, ayakta yıkılmadı. Yıkılmayacağız. Onlar ölmedi, yaşıyorlar. Yaşatacağız da.
Adaletsiz dünya. Adaletsiz, adalet yok. İyice geriye gittik. Değişen hiçbir şey olmadı. Ve sadece bunlar değil ki, nice canlar. Hesabı sorulmamış, üstü kapatılmış bir sürü canlar. Sadece bunlar değil yani. Kendi istedikleri şeyde adım atıyorlar. Her zaman böyleydi ve böyle olacak. Değişmiyor, değiştiremiyoruz. Kimsenin de gücü yetmiyor. Nasıl olacak bilmiyoruz.
Üzünlük hissediyorum. Bir daha böyle şeyler yaşanmasın istiyoruz. Ya Madımak utanç verici bir hareket oldu. Canlı canlı insanları yaktılar. Yo, değişen bir şey yok. Aynı ülke, aynı şey. Daha kötüye gidiyoruz.
Ülke denen bir şey kalmadı ki. Ülke denen bir şey kalmadı. Bizim ülkemiz mi? Bakınsana etrafa. Ya hayır, ayakta değiliz. Tamam, ayaktayız ama bir şey var mı? Değişen bir şey var mı? Yok. Ülke bizim mi? Yok. Her yer satıldı. Her yer satıldı. Satılmayan yer kalmadı. Yani şu an üstüne bastığımız toprak bile satılmış yani. Antalya'sından, Trabzon'undan, Rize'sinden, Kars'ından her yer satıldı.
Ülke diye bir şey kalmadı. İnşallah bundan sonra düzelir ama pek umudumuz yok.
Yani işin en korkunç ve en kötü kısmı zaten bu. Yani bu ülkede katliamlar devam ediyor. Katliamlarla ilgili hesaplaşma süreçleri insan ömürlerinin üstüne çıkacak sürelere yayılıyor. Biz bu sene 8. yılını anacağız 10 Ekim katliamının, ama 30. yılında da Sivas katliamı ile ilgili hala gerçek adaletin gelmediğini görüyoruz. Biraz da bu sene 30. yılında burada olmak istedik. Çünkü gerçekten bu katliamlarla ilgili hesap verilebilme sürecinin daha iyi işletilmesi gerekiyor. Bizi büyük bir motivasyonsuzluğa sürükledik. Bizim de geçmişten bu yana zaten Sivas katliamı kapsamında gerçek adaletin gelmemesine dair çok daha fazla zaten öfkemiz büyüyordu. Bu yüzden ortak kaderlerde buluşan insanlarız. Biz 10 Ekim katliamında yaşamını yitiren insanların aileleri olarak da 30 yıl önce yakınlarını kaybeden insanların acısını paylaşıyoruz ve canı gönülden ve çok derinden hissediyoruz. Bu yüzden bizim katliamımız kapsamında da bir 30 yıl geçmesin, bir zaman aşımına takılmasın, insanlığa karşı suç kapsamında görülmesi gereken katliamların bu ülkede adalet taleplerinin, insanların adalet taleplerinin karşılanması için bu ülkede herkesin harekete geçmesini, bu ülkede herkesin adalet talep etmesini istiyoruz.
Samandağ anlatmak çok zor olur şu an şu durumda. Çünkü Samandağ çok feci bir şeyden, bir zor sürecin üzerinden kalktı. Büyük yıkımlar yaşadı, büyük acılar yaşadı, terk edildi kendiliğine, yalnız bırakıldı. Samandağ kendi kendine ayaklanmaya kalkışıyor şu anda. Yani şu an tek başına bir savaş veriyor Samandağ. Ve biz bir Sultan Abdal etkinliği altında bu eyleme katılmış durumda şu an Samandağ'dan buraya gelerek. Borcumuz olur unutursak. Unutmayacağız.